Güzelce çiçek yapın, yıldız yapın. Çiçek gibi olsun her yer. Hadi.
Gel kızım.
Elif gel.
Çiçek de alacağız.
Tamam hadi mısıra geçelim.
Boya kızım, boya.
Karşıdan mısır alın. Boyamam bittiyse mısır alabilirsin.
Hadi oyna hadi.
Hocam ben de.
Sevgili Belediye Başkanımız Sayın Ali Demirçalı'nın sevgi ve saygılarını iletiyorum sizlere. Tüm ekibimizle sizleri burada ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Farkındalık yarattığınız için bizim atladığımız, göremediğimiz, duyamadığımız, hissedemediğimiz konularda bizlere bunları hatırlattığınız için öncelikle hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Sevgiler, saygılar.
İnfilak eden duyguların gökkuşağındaki rengiyiz biz. Yolları eze eze geçemesek de o yollara yüreğimizi koyanlarız biz. Semanın her rengini göremesek de semada rengarengiz biz. Bu yeri ben tesadüfen keşfettim. İyi ki keşfettim. Burada çok mutlu ve huzurluyum. Arkadaşlarım da çok mutlu. Böyle yerlerin inşallah çoğalmasını temenni ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip bana.
Güzel. Güzel. Şimdi kocaman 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 aç, kocaman aç, kocaman aç.
Evet, çok güzel. Çok güzel çocuklar, harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz. 3, 2, 1. Harikasınız çocuklar.
Engelsiz yaşam burası, herkes mutlu olmalı. Hep birlikte coşkuyla doyasıya coşmalı. Haydi gel bizimle ol, burada sevgiyle doy. Bizler engelsiziz, burada birlikteyiz.